Abi bana Ayfer'le ilgili bilgi lazım.
Ha.
Yani bence sevdiği şeylerden başlayalım. Ne sever?
Psikolojik danışmanlık, rehberlik.
Oğlum mesleği o ya.
Ya ama mesleğini severek yapıyor, gözümle görüyorum. Çok mutlu yani.
Abicim daha böyle özel şeyler bulalım. Ne bileyim mesela tiyatroya gitmeyi mi sever, kitap okumayı mı sever, pizza mı sever?
Kitap okumayı seviyor.
Heh.
Gördüm odasında bir sürü kitabı var. Bizimkiler gibi de değil, değişik.
Ne fark var?
Yani kalın biraz, ders kitabı gibi. Kapağı da düz. Belli ki içinde çok ağır bilgiler var.
Abicim konu Ayfer olunca senin I Q'un niye yüz puan birden düşüyor ya? Zaten kaç I Q'muz var? Az idareli kullan. Şimdi bilmiyor musun sen Ayfer'in ne sevdiğini?
Ya bilmiyorum. Allah Allah. Şöyle bir yüz yüze gelip iki laf edemedik ki.
Ya arkadaşız dedin oğlum bana.
Arkadaş gibi izledim. Gibi diye bir şey söyledim sana, sen o ayrıntıyı atlıyorsun. Kapılarımız karşılıklı. Her gün görüşüyoruz. Gerçi geçen öğretmenler odasında biraz yakınlaştık.
Detay ver bakayım nasıl yakınlaştınız?
Ha, öğretmenler odasındaydık kardeşim. Çay koyarken eli elime değdi.
Bitmiş gitmiş. Yarın gidip kızı isteyelim bence.
E, devir değişti işte. Değişmese eskiden kolaymış. Anneyi babayı gönderiyormuşsun. Onlar istiyormuş oğlum kızı zaten. Şimdi bizimkini bakkala bile gönderemiyoruz.
Ama ben resmen enkaz devralmışım ya. Gittikçe zorlaşıyor.
Mehmet Ali gözünü seveyim şu işi hallet. Söz veriyorum bulacağın tedavide gönüllü denek olacağım kardeşim ya.
Abi ben elimden geleni yapacağım da sen ümitsiz vaka çıktın. Sen bari beni şu Ayfer'le bir tanıştır.
Ha.
Ben biraz bilgi alayım. Doktorum, kliniğim var, mavi giydim. Güven veririm karşıdakine.
Uf, veli toplantısında da çok var abi. Uzar o iş yani.
Abicim, benim ergen evladım var. Sen Ayfer Hoca'yla konuş, randevu al bana.
Ha.
Oğulcan'la ilgili konuşurum ben onunla. Böyle laf lafı açar belki oradan, buradan, senden, benden, bizden konuşuruz.
Tamam.
Ayfer hocamla.
Tamam. İyi oldu. Kimi arıyorsun sen?
Benim bir hocam daha var, unutma. İz bırakacağız. Alo hocam. Ne düşünüyorsunuz hocam? Ya çok hastalık var ama bunlar sanki gerçek dışı.
Yok Mehmet Ali, bunlar gerçek de çoğu antik çağlardan kalma hastalıklar. Bugün için böyle bir... Bir saniye. Bir saniye. Bu hastalık... Ha? Ee, ben tanıyorum bu hastalığı.
Ne hastalığı hocam?
Dans manyaklığı hastalığı.
Aa, o gerçek miymiş? Ben onu uydurma zannediyordum. Tıp eğitimi almış biri böyle bir isim koyar mı ya? Dans manyaklığı ne ayıp. Ne bileyim Andre Moa Heraclius Uptris de arada kaynasın gitsin.
Tabii gerçek evladım. Ben nasıl atladım bunu? Eğer biz bu hastalığı bulup Üstüne de tedavi çaktık mı? Vallahi Nobel'i evimize kadar getirirler. Hem de kargoya vermezler. Bizzat kuryeyle. Nobel nedir biliyor musun sen?
Bilmez olur muyum hocam? Silinmez bir iz demek. Dünyaya kazık çakmak demek. Mührünü vurmak demek.
Neden bahsediyorsun oğlum sen? Para demektir bu para. Ha? Kesin euro verirler. Kaç para verirler biliyor musun sen?
Ama hocam iz?
Sen yine izini bırakmaya devam et. Ben o paraları yerken iz bırakacağım. Böyle paraları saça saça. Yüzlerce yıl silinmeyecek, unutulmayacak izler bırakacağım doğada. Ha?
İç dünyanız biraz garipmiş sayın hocam. Şu an sizi o kadar anlamıyorum ki.
Neyse artık bu işte beraberiz.
Gerçekten mi hocam? Vallahi onur duyarım.
Anlaşma basit. Parayı ben alacağım, ödülü sen. Hani bir madalya veriyorlar. Bakırdan mı ne? İşte ondan bahsediyorum. O senin, kağıt olanlar benim.
İlk söylediğinizde de anlamıştım zaten hocam.